Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum yine uzaklardan Amerika'dan Kaliforniya Üniversitesi öğretim üyesi ve San Diego Süper Bilgisayar Merkezi Veri Bilim Başkan Yardımcısı İlkay Altıntaş. İlkay Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
İlkay Altıntaş'la bugün aslında çağımızın petrolü veriyi konuşacağız. Hazır bir veri bilimcisi bulmuşken detaylarıyla inceleyeceğiz. Veri neden bu kadar önemli? Neden buraya yatırım yapıyor artık tüm sektörler ve kurumlar? Bir de e, koronavirüs sürecinde verinin önemi daha da anlaşıldı ve bu salgın sonrasında artık kurumların veriyi daha fazla kullanacağı konuşuyor. Yine İlkay Hoca'ya soracağız ama öncelikle şeyden başlamak istiyorum. E, siz yaklaşık yirmi yıldır Amerika'dasınız. E, bu veri neden bu kadar önemli hale geldi? Bir de bu süper bilgisayar veri merkezi nedir? Ne yapıyorsunuz orada? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara gireriz.
Tabii. Söylediğiniz gibi geçmiş yirmi yıl içerisinde çok şey değişti. Bu konuda üç önemli etken var. Birincisi iletişim teknolojileri. Bu sayede veri toplama kapasitemiz arttı. İkincisi sosyal medya, medya ve akıllı telefonlar ya da sensör dediğimiz detektör tarzı yeni veri kaynakları oluştu. Eskiye göre çok fazla ve çok çeşitli data var. Buna büyük veri ya da big data diyoruz, big data diyoruz. Üçüncüsü de bilgisayar teknolojilerindeki gelişmeler. Data işleme kapasitemiz çok artmış durumda. Bu devrim olarak <laughs> görülebilecek bir evrim yarattı aslında. Ee, tıptan şehir yönetimine, e, finanstan bilime her alanda şu anda e, her alan kendisini baştan yaratıyor. Yeni iş modelleri, yeni stratejiler yaratılıyor. E, ve bunlar e, genelde veri analizi.
Şu anda e, İlkay Hoca ile hattımızda e, ufak bir sorun var. Arkadaşlarımız gidermeye çalışıyorlar Skype yayını, Skype yayınında. Evet, İlkay Hoca geri gelmiş, devam edelim. İlkay Hocam kaldığımız yerden devam edelim. Yayında bir donma oldu.
Tamam. E, nerede kaybettim sizi bilmiyorum. Dediğim gibi e, büyük veri ya da big data dediğimiz e, teknolojiler var. Üçüncüsü de bilgisayar teknolojilerindeki gelişmeler. Data işleme kapasitemiz artmış durumda. Bu da hem evrim diyebiliriz hem devrim diyebiliriz. Her alan kendisini yeniden yaratıyor şu anda. E, tıptan şehir yönetimine, finanstan bilime kadar her alanda şu anda e, yeni iş modelleri, yeni stratejiler yaratılıyor. E, ve bunların çoğu veri bilimleri ve e, yapay zeka temelli.
Şimdi e, tabii ki e, programımız finansal teknoloji olunca biraz daha finans tarafından e, sorularım olacak hocam size. Şimdi mobil bankacılık uygulamaları, internet siteleri, chatbotlar, robo danışmanlar artık hayatımızın içinde ama bunların da yakıtı tam anlamıyla e, veri. Dolayısıyla e, bu veri de sadece toplamak değil, işlemek ve doğru işlemek çok önemli. Dolayısıyla bu noktadan baktığımızda diğer sektörlerle de kıyasladığımızda finans sektörünün bu alandaki durumunu nasıl e, görüyorsunuz? Ve e, bu alana yeterli yatırım yapılıyor mu sizce?
Finans sektörü aslında her zaman veri temelli olmuştur. Şu anda değişen şey verinin işlenme ve servis sunumuna katılma hızı. Risk analizi, borsa işlemleri, müşteri analizi, servislerin kişiselleştirilmesi gibi e, kullanımlarını görüyoruz verinin. Burada e, güvenli ve bilinçli otomasyon büyük bir fırsat aslında bakarsanız sektör için. Pek çok uygulamanın insan emeği olmaksızın otomatik işleyen araçlarla e, ya da süreçlerle yapılabilir olmasını getiriyor ve bu konuda hızlı bir gelişme görüyoruz. Diğer sektörlerle karşılaştırırsak e, iş yönetimine, sağlık sistemine, bankacılığa ya da ne bileyim eğitim sistemine baktığımızda e, çok benzer yapay zeka uygulamaları görüyoruz. Mesela bu tarz servisleri uygulayan uygulamalar metotların iş sürecine entegre edilmesini de gerektiriyor. Bunun için veri odaklı bir sektör kültürü ya da şirket bazında veriye dönük stratejiler yaratılması gerekiyor. Veri, veriye aslında çabuk adapte olabilen şirketler ve sektörlerde büyük gelişme yaşıyoruz dediğim gibi. Finans sektörü de bu veri kültürüne yabancı olmadığı için değişik ve yaratıcı uygulamalarda başı çeken sektörlerden birisi oldu.
Hı hı. Şimdi peki baktığımızda ödeme sistemleri, yatırım danışmanlığı, tüketici finansmanı, sigorta sektörü, işte menkul kıymetler gibi birçok alanda e, datayı sık kullanıyor e, şirketler. Ve daha çok öne çıkan da e, kişiye özel e, ürünler diyelim bu verilerden kaynaklı. Bu anlamda baktığınızda bankalar ve fintechler nereye gidiyor? Çünkü e, terzi usulü ürünler çok konuşulmaya başladı finans sektöründe de. Bu açıdan değerlendirir misiniz?
Evet, bakabilirsek ne kadar kişiselleştirme o kadar müşteri aslında. Dünyamız öyle bir dünya oldu. Bu durumda kişiselleştirmeye yönelmeyen kurumların ayakta kalması gerçekten zorlaşıyor. Müşteriyi tanımak, o kişiye özel servisler yaratmak e, önemli ama o da bir o kadar da değişim gerektiriyor. Dediğim gibi e, iş yönetimi ve süreçlerinin düzenlenmesi gerekiyor. E, dinamik olarak kişisel servislerin kâra dönüşebilecek bir şekilde düzenlenmesi e, çok önemli bir değişiklik aslında.
Fintech'e gelirsek, e, sektörün belki de büyümesinin en önemli nedenlerinden birisi teknoloji ve veri işleme temelli yapay zeka. Bazı trendlere baktığımızda bunlardan en büyüğü aslında dijital para sistemleri. Bunlar kripto ya da blockchain bazlı programlar ve fiziksel para kavramını sanallaştırıyor. Aslında yapay zeka her şeyi sanallaştırıyor. Aynı şekilde sanal asistanlar, müşteri servisleri öne çıkıyor. Tabii bu kadar sanal servis için aynı zamanda da cyber threat ya da cyber security dediğimiz diye isimlendirdiğimiz güvenlik teknolojilerinde geçmesi gerekiyor.
Peki şimdi siz de tam siber güvenlikten bahsettiniz. Siber risk ve siber güvenlik tabii ki e, çok önemli e, veriler için. E, bankacılıkta müşteri profilleme e, ve risk yönetiminde de çok kullanılıyor veri. E, oldukça da iyi sonuçlar alındı aslına baktığımızda ama e, önümüzdeki dönem için bu veriyi iyi kullanan firmalarla kullanmayan firmalar arasında nasıl bir ayrışma göreceğiz?
Büyük bir ayrışma göreceğiz. Risk ve güvenlik teknolojileri müşteri seçimi ve servis sunumunda verinin kullanımını kolaylaştırıyor dediğiniz gibi. Ve müşteriye kredi veya başka servislerde daha çabuk, başka servislere daha çabuk ulaşma ve işi tamamlama imkanı doğuruyor. Basit bir cevap vermek <laughs> gerekirse bu konuda, bu çözümleri kullanmayan firmalar müşterinin hız beklentilerine yetişememeye başlayacak ve zaman içerisinde aslında müşteri kaybedecek.
Şimdi e, biraz da bu koronavirüs salgınına gelmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde I B M'in C E O'sunun da bir açıklaması vardı. E, önümüzdeki dönem e, verinin, datanın ve e, yapay zeka teknolojinin gündemini oluşturacak dedi. Sizce salgın sonrası dönemde geçmişe göre kullanım nasıl olacak? Çünkü bu dönemde e, geçtiğimiz haftalarda programımızda konuk ettiğimiz e, birçok konuğumuzun da bahsettiği e, konu şuydu. sekiz haftada aslında bir buçuk iki yılda belki alınması gereken e, mesafeyi, kat edilmesi gereken mesafeyi kat etti aslında şirketler. Dolayısıyla bu açıdan bakarsak Covid sonrası e, süreçte kullanım nasıl olacak?
Tabii ki kesinlikle son sekiz ya da üç ay bizim için hayat hem eve sığdı, iş de eve sığdı. Yaşadığımız pandemik, pandemi bizlere yaşam konusunda çok şey öğretti. Şu anda evden yapabildiğimiz pek çok şeyde de teknoloji ve yapay zekanın payı büyük. Sonrasında bazı şeyler eskisi gibi olmayacak bu durumda. Ya da biz öyle olacağını düşünüyoruz. Mesela dokunmadan işi görebileceğimiz sistemler çoğalacak. Artık kimse dışarıda bir şey dokunmak istemiyor. Ee, dokunmadan ödeme yapabileceğimiz sistemler mesela daha fazla kullanılacak. Ee, İkincisi evden çalışma teknolojileri e, ve internet altyapısı. Ee, Buna bağlı olarak her alanda ölçme ve gözleme teknolojileri gelişecek.
gelişecek. E, gözleme deyince bu negatif olarak algılanabiliyor, algılanmasın. E, aslında e, gözleme de gözetleme e, özele girmeden çok güvenli bir şekilde yapılabilir. E, ve iş veriminden pandemi yönetimine kadar her alanda kullanılabilir. E, yapay zeka şu anda zaten ilaç, aşı, kişisel tıp ve uzaktan doktor servislerinde de kullanılıyor. E, ama kullanıldığında bu alanlarda ben yeni bir patlama bekliyorum pandemi sonrası. Başka alanları düşününce internet alışverişi mesela, bunu unutmamak gerekiyor. Her alanda bu nasıl değişebilir diyeceğiz. Hep alışveriş yapıyoruz. Her alanda alışverişlerin robotlarla servis edilebileceği bir dünya aslında uzak değil. Genel olarak bakarsak da plaza merkezli yaşamdan ev merkezli yaşama geçmek için bütün sistemlerin, hayattaki bütün sistemlerin uyum sağlaması gerekecek ve bu sistemler uyum sağlamaya başlayacak özellikle şehirlerimizde.
Peki e, hocam sizin e, iş süreçlerinin daha verimli hale getirilmesi konusunda çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. E, siz de az önce bahsettiğiniz bu Covid sürecinde iş hayatı aslında eve sığdı diye iş yapış şekilleri de çok önemli hale geldi. E, uzaktan çalışma, esnek çalışma kuşkusuz hani sizin yaşadığınız Amerika'da salgın öncesinde de belli firmalarda bu yaygındı ama e, Türkiye'de bu konuşuluyordu, belli firmalar yapıyordu ancak ister istemez bütün sektörler, bütün şirketler bunu deneyimledi e, ve bu deneyim sonunda e, görüyoruz birçok firmada, e, büyük kurumsal firmalarda yüzde yirmiler otuzlara varan verimlilik artışı olduğunu da söylüyorlar. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda e, hem finans sektörü hem de e, diğer sektörler, sizin çalıştığınız alanlardaki sektörler pandemi sonrasında nasıl bir değişim gösterir?
Amerika'da bile teknoloji sektörü dahil tamamen evden çalışma oturmamış durumdaydı. Dijitalleşme tabii ki başladı her yerde ama Covid on dokuz bize e, dijitalleşmenin önemini bir kez daha göstermiş oldu. Pandemi sonrasında dijital e, transformasyon, dijitale yapılan e, yatırımlar artacak. E, hatta bakarsanız şu anda dijitale yatırıma başlamış ya da yapmış olan pek çok firma bu sayede pandemiden kar yaparak çıktı. Finans departmanları da bu konuda liderlik yapması ve dijitalleşmenin iş yönetimine, finansa etkilerini göstermesi açısından çok önemli. Ee, önem tabii ki e, şirketlerin e, şirketler için önemli olan şeylerle ilgili. Bütün şirketler için iş verimi e, ve finansal sağlık çok önemli. Ve veri analiziyle yapılabilecek e, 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 çalışmalarda gider kısıtlamaları veya e, verim artışı göstererek şirketlerin iş modeline entegre edilebilecek çözümler üretilmesine finans departmanları da katkı sağlayabilir e, ve bu konuda çok önemli e, gelişmeler yaşanabilir.
Peki şimdi bu datanın toplanması ve işlenmesi kadar hızlı önemli. Bu kuantum bilgisayarlarda çok e, gündemde. Sizce bu kuantum bilgisayarlar ne tür bir değişim yaratacak hayatımızda? Yani finans sektörünün karar alma açısından artık işi tamamen yapay zekaya bırakacak diyebilir miyiz ya da diğer sektörlerde?
E, çok güzel bir soru. Şu anda transistörler e, ya da transistör bazlı sistemlerde neredeyse full kapasiteye ulaşmış durumdayız. Kuantum bilgisayarlar e, qubit kullanımı sayesinde hızlı ve verimli işlem yapma kapasitesine sahip olacak. E, bazı alanlarda, özellikle yapay zeka konusunda çok daha fazla işlem yapıp e, işleme kabiliyetimiz, veri işleme kabiliyetimiz artacak. Mesela e, güvenlik ve simülasyon algoritmaları e, çok daha fazla hızlı, çok daha hızlı sonuca ulaşabilecek. E, buna arama motorları da dahil e, ya da e, veri tabanı aramaları. So, şu anda işlem kapasitesi ve hız nedeniyle yapamadığımız e, güvenlik ve müşteri hizmetleri kuantum bilgisayarlarla çabuklaştırılabilecek. E, her şey yapay zeka mı e, yapacak diye bir soru oldu. E, yapay zekaya tamamen işleri bırakma konusunda aslında e, bana çok sık soru sorulur. E, İş gücü e, yapay zeka ve robotlar tarafından mı yapılacak? E, bu tabii ki e, tekrarlılığı olan, tekrarlılığı çok olan işlerde e, böyle bir risk var. Ama ben yapay zeka teknolojilerinin aldığı işlerden çok e, bize yeni iş alanları oluşturacağını düşünüyorum. E, sadece bu işlerin çoğunu şu anda biz tahmin edemiyoruz. E, tabii tahmin edemediklerimiz işler için de iş gücü yetiştirmemiz e, kolay değil. Burada yapılması gereken yeni alanlarda insan kaynağı yaratma ve geliştirme çalışmaları üzerine yoğunlaşma ve hali hazırda olan iş gücümüzü eğiterek yeni iş sistemlerine kanalize etme.
Peki e, sizce bu yapay zekaya bırakma vesaire diyoruz. Şimdi bazı bankalar Big Data ve yapay zeka temelli borsa bankalı e, endeksleri oluşturuluyor. Burada tamamen kararlar bilgisayara bırakılıyor. Bu açıdan baktığınızda insanla makine arasında e, ki farkları nasıl değerlendirirsiniz? Dezavantajlar neler, avantajlar neler? E, özellikle varlık yönetimi tarafında e, ya duygudan e, yoksun kararlar aslında daha anlamlı oluyor diyor varlık yöneticileri. Çünkü duygus, duygudan yoksun yatırım kararı aldığında makine aslında daha verimli bir sonuç elde edebiliyoruz diyor ama öte yandan bir de insanın e, tecrübesiyle gelen de bir katkı var. Bu ikisini nasıl kıyaslarsınız?
Ee, belki de biz faniler için biraz egomuzu zedeleyecek vereceğim cevap. Ee, eğer işe sadece zeka kapasitesi ve davranış tarzı, tekrarlanan durumları öğrenme karşılaştırması yaparsak, yapay zeka insan zekasını çok aşmış durumda. Yani yapay zeka davranışları öğrenmeye ve algılamaya çalışmada maalesef, o çevirmede maalesef daha zeki. Mesela verdiğiniz borsa örneğinde olduğu gibi zaman içerisinde yapay zeka değişen verilerden öğrenerek mutlaka daha iyi hale gelecektir. Ama hiç görülmemiş bir durum ilk defa olduğunda zorlanacaktır. Özellikle bu tabii ki yapay zeka metotlarına, algoritmalarına bağlı. Eğer kullanılan yapay zeka metodları sadece geçmiş deneyimler üzerine kurulmuş ise, kurul, kurulmuş ise algoritmalar zorlanacaktır. Bu konuda değişik çalışmalar var. Aslında tahmin ve sezgi gücünün nasıl oluşturmasına, oluşturulmasına yapay zeka içerisinde. Sezgi, sezgi gücü dedik. Onun nasıl oluştuğu aslında çok konuşulan kavramlar. İşin hem filozofik yanı var hem teknik yönü var, bilimsel yönü var. Yapay sezgi diye bir alan var mesela. Yapay zekadan ayrı bu. İnsan zekası aslında şu anda sezgi, düşünce, yaratma alanlarında hala eşsiz. Bunun zamanla değişeceğine dair çalışmalar görüyoruz ama dediğim gibi biraz da o işin filozofisine bağlı olarak değişik bakış açıları gerektiriyor. Bu konuda değişik bakış açıları görebilirsiniz. Davranışların öğrenilmesine gelirsek. Bunun hem avantajları hem dezavantajları var dediğimiz gibi. Eğer mesela bir alışveriş sitesine girip tabak almak istiyorum diyelim. Pek çok opsiyon arasından benim seveceğim tabakları bana gösterip bana zaman kazandıran bir internet sitesi benim tercihim olacaktır. Hatta şu anda um, müşteriye seçim sunma işi o kadar uh, gelişmiş durumda ki uh, neyi ne zaman almak isteyebileceğimi bile tahmin edebilir uh, böyle siteler ve bana öneriler sunabilir. Ama bir de tabii işin diğer yönü var. Uh, yıllardır biz filtrelemeyle uh, Bize sunulan sadece bir kısım haber görüyoruz ya da reklamlar bize seveceğimiz tarzda gösteriliyor. Ya da arama motoru sonuçları, aynı şeye girsek benim sonuçlarımla sizinki farklı olacaktır filtreleme yöntemleri nedeniyle. Biz bir profiliz aslında siteler için ve bu profile uygun olduğu düşünülen bilgi kesiti bize gösteriliyor. Zaman içerisinde bakarsak bu durumun bakış açım riskimizi artma, artırma riski var. Kendi düşüncelerimize alternatif hiçbir düşünce görmeme riskimiz var. Ve Amerika'da, dünyada sistemler o kadar gelişmiş durumda ki ya da yapay zekanın kullanımı artmış durumda ki kimin işe alınıp kimin alınmayacağı, sigorta kullanımı, sağlık sigortası olabilir, değişik sigortalar olabilir. Hatta hapis cezası tarzı kararlar bile hep yapay zeka modelleriyle destekleniyor. Yapay zeka bu konuda pek değil ama böyle bir destek var. Ve eğer bu modeller dikkatli oluşturulmamışsa toplumsal düzeyde matematik temelli aslında silahlar haline dönüşebilir riski var. Bu konuda çok çalışmalar görüyoruz güvenilirlik ve yapay zekanın transfer edilebilmesi konusunda ve daha yolun başındayız. Yine de negatif bir şekilde bitirmeyeyim bu soruyu. Ben bunun zaman içerisinde aşılacağını düşünüyorum. Bu konuda değişik çalışmalar yapılıp gerçekten doğru ve bir takım seçimlerde yanlı olmayacak algoritmaların e, yaratılıp e, her şeyin daha eşit, herkes için eşit hale getirilmesi sağlanabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Amerika'da şu an gecenin bir yarısı saat biliyoruz. Bu saatte sizi ayakta tuttuk. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Kaliforniya Üniversitesi öğretim üyesi ve San Diego Süper Bilgisayar Merkezi Veri Bilim Başkan Yardımcısı İlkay Altıntaş'tı. İlkay Altıntaş'la birlikte büyük veriyi ve yapay zekayı konuştuk. Önümüzdeki dönemde bütün kurumlar, başta finans kurumları olmak üzere daha fazla kullanacak dedi İlkay Altıntaş. Çarşamba görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.